Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün hem biraz dertleşmek istiyorum. O diyabetin rapor, reçete gibi sinir bozucu şeyleriyle alakalı. Hem de yeni bir glukometreye geçtim. Daha hiç açıp bakmadım ama bildiğim bir marka zaten, hani daha önce gördüğüm, başka insanlarda gördüğüm bir marka. Neden geçtim onu da söyleyeyim. Çünkü ben Accu-Chek kullanıyordum normalde. Gözüme çok güneş <laughs> geliyordu. E, neden geçtim? E, ben normalde Accu-Chek kullanıyordum bu arada. E, Accu-Chek'in Instant modelini kullanıyordum. E, ama hem Accu-Chek'in çubukları, e, o stripleri çok pahalandı. Hem de ben genelde zaten kalibrasyon gerektirmeyen bir sensör kullandığım için açıkçası çok fazla şekerimi ölçmüyorum normalde. E, o yüzden daha uygun bir markaya geçmek istedim. Zaten reçete yazdırmadan aldığım da oluyor. Öyle olduğunda fiyatı daha da pahalıya geliyor. Zaten en son iki yüz on liraya mı ne aldım? E, bir kutu strip, sadece elli tane çubuğu. O yüzden dedim daha uygun bir markaya geçeyim. Ee, ilk önce ben bunu çok merak ettim açıkçası. O yüzden bir bunu açmak istiyorum. Bir bakmak istiyorum nasıl bir şey. Ee, ondan sonra da başka bir şeyler daha konuşacağım <laughs> sizinle. İlk önce bunu bir açayım ama. Çantası böyle. Tatlı, güzel, sert değil. Hoşuma gitti o yüzden. Yumuşacık böyle. Şimdi şu kutuyu bir koyayım kenara. Böyle içinden delme aleti çıktı. Ben büyük ihtimalle yine e, Accu-Chek'in delme aparatını kullanırım. Çünkü onu bayağı seviyorum. Elimde de fazladan çubuğu vesaire var o yüzden. Böyle bir kalem. Anlamadım çok. Normalde burada numaraları falan olur. İğne numarası ama nasıl ki bu? Neyse, ben buna bakacağım. Baktığımda yine göstereceğim nasıl olduğunu, yazıyordur büyük ihtimalle. Böyle de makinenin kendisi. Biraz yapısı benim kullandığım Accu-Chek'e göre şey, daha plastik gibi ama zaten e, ya bir strip parasına, bir kutu strip parasına Accu-Chek'in ben bu makineyi artı iki tane de şey aldım. Strip aldım. O yüzden yani sorun değil böyle <laughs> olması benim için. Aa, bunun pili yok. Tamam. Şimdiden pil de çıksaydı iyi olabilirdi ama. Bir de böyle delme aletlerinin şeyleri var. İğnesi çıktı içinden. Bu kadar. Tamam, şimdi o zaman ben bir hem gideyim. Şuna bir bakayım nasılmış. Nasıl? Aa, anladım sanırım. Dur bir saniye. Cahilliğime verin arkadaşlar. Hiç başka bir marka kullanmamıştım çünkü.
Anladım. Bunu çekiyorsun, sonra bastırıyorsun ama içinde iğne yok şu an. Tamam. Ben buna pil takayım. Bunu da içine iğne takayım. Sonra bir şekerimizi ölçelim. Bakalım nasılmış. Hatta Accu-Chek olanı da getireyim. İkisiyle de bir ölçeyim, karşılaştırayım. Şimdi eski şeker ölçme aletimi aldım. E, bununla bir şekerimi ölçeceğim. Sonra bunun içindeki pili diğerine takacağım. <laughs> Çünkü elimde başka pil yokmuş. Küçük. Hem de merak ediyorum arasında fark olacak mı? Bunu da aldım. İlk önce siliyorum ilk kanı. Sonra açıyorum. yüz yetmiş bir diyor. Şimdi diğer aletle ölçeceğim. Bakalım o ne diyecek, merak ettim. Bu aleti ben açtım ama hiç anlamadım nasıl kullanılacağını. Çünkü tarih falan ayarlamam gerekiyor ve sadece bir tane tuşu var. O yüzden şunu bir okuyup <laughs> geliyorum. Tamam, ben anladım şimdi. Bunun arkasında bu kapağını çıkartınca burada bir tuş varmış. Bununla alakalı. Şimdi yılı buradan ayarlayacağım mesela. Saati falan her şeyi buradan ayarlıyoruz. Şimdi yıl iki bin yirmi üç yapacağız tabii. Sonra bunun ayın kaçı? Telefonum nerede? Telefonum, telefonla çekiyorum, telefon arıyorum. Bir saniye, tarihe bakacağım. <laughs> Bunlar da tamam. Tamam, şimdi bunu da artık atabilirim. <laughs> Şimdi bunun içine iğne takacağım. Bunu çevirerek çıkartıyormuşuz. Şöyle. Daha sonra buraya çubuk koyacağız. Zaten bunu hepiniz büyük ihtimalle biliyorsunuzdur diyabetliyseniz. Çünkü çoğu şeker ölçme aletinin şeyi bu şekilde çalışıyor. Sadece benim bildiğim bir Accu-Chek Instant markasınınki farklı. Diğerleri hep böyle tek iğneyle çalışıyor zaten. Ben yine dediğim gibi Instant olanın şeyini kullanacağım. Çünkü o bence, göstereyim, çok daha güzel. Ee, burasının içine böyle altı tane iğne koyabiliyorsunuz ve şurasını çevirerek iğneleri değiştiriyorsunuz. Ee, daha az uğraştırıyor. Bunu çünkü böyle olduğunda genelde değiştirmeye üşeniyoruz.
Ben bunu yapana kadar. Şimdi bunu geri takıyorum. Buradaki e, gözüküyor mu? Şurada ayarlar var. Onu ben biraz kısa getireceğim canımı çok acıtmasın diye. E, çubukları da burada. Şimdi bir ölçeceğim, merak ettim. Bu arada içinden pil çıkıyor dedi ama pil çıkmadı. Bunu bir söyleyeyim. <laughs> Hmm, böyle. Güzelmiş. Ben hep Accu-Chek kullandım bu arada. İlk önce Accu-Chek'in Performas'ını kullandım uzun yıllar. Sonra Instant kullandım. E, hiç adını bile hatırlamadığım bir markayı da e, bir gün strip bulamadığım için çok ucuz diye almıştım eczaneden, direkt makine. O bayağı kötüydü bu arada. Kafasına göre ölçüyordu. Hani uyduruyor gibiydi. Böyle bir çubuk. Şimdi bunu bu üstüne koyuyoruz. Dediğim gibi zaten bunları biliyorsunuzdur ama şimdi deleceğim kendime. Bunu böyle yukarı çekip sonra delecekmişiz. Acıtmadı hiç bu arada. Bazı iğneler bayağı acıtıyor çünkü. Az bir kanla çalışıyor, o da güzel. Ve beşten geriye sayıyor. <laughs> yüz altmış dört diyor. Diğeri de yüz yetmiş demişti sanırım. Doğrudur diye tahmin ediyorum şu an. Gayet iyi. Tamam. Bu, bu makineye geçtim <laughs> artık. Bunu kullanacağım. Hmm. Elimde de bir sürü fazladan delgeç oldu bu arada. Birinin başına bir şey gelirse kullanabilirim diğerini iyi. Şuraları bir toparlayayım. Bu çantayı kullanıyorum şu an. Çünkü havalar aşırı sıcak biliyorsunuz ki. O yüzden evin içinde bile olsam bu soğutucu Brio'nun çantalarını kullanıyorum. Çünkü pompam bozulabilir diye korkuyorum açıkçası. İzmir'de yaşarken evin içinde bile bozuluyordu. Şu an İstanbul'da çok sıcak. Böyle. Bunu kucağıma alayım. <laughs> Şimdi benim sizinle paylaşmak istediğim bir şey daha var. Belki siz de muzdaripsinizdir bu konulardan, bilmiyorum ama beni rahatsız eden bir konu aslında. O yüzden belki siz de dinlemek istersiniz diye düşündüm. Bu e, kronik hastalık raporları ve çok zor oluşuyla alakalı. Ya gerçekten tanıdık bir doktor olmadıkça e, reç-, reçete ve rapor yazdırmak bence çok zor. Özellikle rapor yazdırmak. E, benim İstanbul'a geldiğimden beri hiç sürekli gittiğim bir doktor yok bu arada. Aslında var ama benim doktorum hastanede çalışmıyor. Kendi yerinde çalışıyor. O yüzden rapor yazamıyor, e, maalesef ki. Ben de hep başka doktorlara rapor yazdırıyorum. Nereden randevu bulabilirsem, ki randevu bulmak da çok zor bence. on beş gün sonraya anca bulabiliyorum. Sürekli bakmam falan gerekiyor. İki yılı aşkındır neredeyse tek başıma yaşıyorum. Tek başıma dediğim ailemle yaşamıyorum.
E, ailemden de kastım aslında annem önemli olan. <laughs> Çünkü benim bu rapor işlerimi, malzeme işlerimi falan aslında ben hiç farkında değilmişim ama annem çok uğraşıyormuş bunlarla. Hani ben İstanbul'a geldiğimde sürekli böyle annemi arayıp anne neyi nereden <laughs> yaptırıyoruz falan diye sormam gerekti. Ya o yüzden ailenizle yaşıyorsanız ve eğer aileniz yapıyorsa bu tarz şeyleri sizin için ve yakın bir zamanda e, kendiniz bir yere çıkacaksınız, kendiniz halletmeniz gerekecekse bu işleri bence öğrenmeniz gerekiyor. Özellikle bildiğiniz bir eczane olmasını çok öneriyorum. Çünkü eczaneciler gerçekten işi çok kolaylaştırıyor bence. En azından benim için öyle. Ben İstanbul'a geldiğimde neyse ki gerçekten işten anlayan, işi bilen bir eczane buldum. Neden bilmiyorum ama doktorlar <laughs> ilaç reçeteleri yazma konusunda çok kötü. En azından benim gittiğim on tane doktor falan öyle. E, çünkü bilmiyorum, hem sistem sanırım sürekli değişiyor bu reçete rapor sistemleri. E, doktorlar öğrenemiyor anladığım kadarıyla. Çünkü her pompa reçetesi yazdırmaya gittiğimde, her ilaç reçetesi yazdırmaya gittiğimde en baştan en baştan benim anlatmam gerekiyor. Ee, özellikle rapor konusunda geçen rapor yazdırmaya gittim e, doktora ve zaten orada çok zordu. Hani rapor yanlış yazıldı, tekrar düzelttirdim onu vesaire. Ee, hem de ya çünkü mesela raporda insülin dozlarını vesaire yanlış yazdıklarında, yetersiz yazdıklarında ya da işte bu strip çubukları ile ilgili orada doz olarak yetersiz bir doz yazdıklarında zaten reçeteden daha fazlasını alamıyoruz. Hatta raporda fazla yazsa bile, yeteri kadar yazsa bile bazen devlet o kadarını ödemiyor. S G K karşılamıyor. Fazla olduğunda raporda ne yazdığını çok sanırım önemsemiyor. Belli bir miktarını karşılıyor. Onu da ben anlamadım. <laughs> Şöyle bir olay var. Siz biliyorsunuz eğer altı yazın, ben tam şimdi ayrıntılarıyla bilmiyorum ama e, atıyorum ben strip aldım ve normalde işte beş kutu alma hakkım varken iki kutu aldım. Sonrasında gidip geri kalan kutuları e, almazsam eğer anladığım kadarıyla üç ay içerisinde bir sonraki üç ayda alacağım kutunun e, benim alabileceğim kutu hakkı sayısı düşüyor anladığım kadarıyla. İşte çünkü geçen ay o kadar almadın, şimdi bu kadar almana gerek yok tarzı bir mantık sanırım. Eczacı bana anlayabileyim diye böyle anlattı. Tam ayrıntılı bilmiyorum. Bu durum da çok sinirimi bozuyor. Hatta ben genelde o yüzden raporsuz, pardon reçetesiz gidip strip alıyorum. Çünkü çok kullanmıyorum zaten. Korna sesi. Zaten çok kullanmıyorum çünkü dediğim gibi Libre kalibrasyon istemiyor. Ee, ama pompa malzemeleri konusunda gerçekten başıma çok saçma bir şey geldi. Endokrin doktoruna reçetemi, e, raporumu yeniletmeye gittim. Ve sonrasında da raporumun reçetesini istedim hani mantıken. Bir daha gidip doktora ya da sağlık ocağına <laughs> uğraşmayayım diye. E, bana reçetenin bir kısmını yazdı. Novorapid yazmamış reçeteme. İğne ucu <laughs> yazmış, strip yazmış ama insülin yazmamış. Anlamadım. Onu bir daha yazdırmam gerekti sağlık ocağında falan, çok uğraştırdı. Evet. Bir de pompa malzemelerimin reçetesini yazmadı. Bana dedi ki şimdi bu beni çok uğraştırır.
Sen git bunu sağlık ocağında yazdır reçeteye. Böyle bir okey dedim. <laughs> Tamam, çünkü yazmadı yani bayağı. Çok kişi bekliyor, çok insan bekliyor falan dedi. Ama yani ben de sonuçta hastayım, sana geldim. Doktor olarak bana reçetemi neden yazmadın? Neyse. Neden yazmadığını da, neden yazmadığını da az çok anladım. Sonrasında sağlık ocağına gittim. Yine pompa malzemesi raporumu yazdırmayı. Ki bu arada benim elimdeki pompa malzemeleri bitmişti. Ben gittim. Allah'tan medikalcimle de biraz iyi anlaşıyoruz. Hani tanı, o da artık buraya taşındığımda bulduğum, tanıdığım bir e, medikalci. Ona dedim hani ben raporumu daha yazdıramadım. Raporumun süresi doldu. Bu arada raporumun süresi dolmamış, uzatılmış onlar da. E, benim yine Lantus falan yazdırmam gerekiyordu. Bu akı çekten Optima'ya geçtiğim için onları yazdırmam gerekiyordu. E, her neyse işte ben raporumu, reçetemi daha yazdıramadım. Pazartesi günü yazdıracağım. Siz bana ödünç verir misiniz falan filan dedim. Öyle bir paket ödünç aldım oradan. Sağlık ocağına gittim ben. E, en son endokrin doktoru yazmadığı için bana reçeteyi. Sağlık ocağına gittim. Orada da benim doktorum zaten izinliymiş. Başka bilmediğim bir doktora gitmem gerekti o yüzden. Benim doktorum olmadığı için yine aynı sağlık ocağında. Ona da dedim işte pompa malzeme raporu yazdıracağım. Bana dedi ki nasıl yazılacak? Ben dedim ki <laughs> ben bilmiyorum yani, çünkü sonuçta ben yazmıyorum bu reçeteyi, bu raporu. Ee, ama şeyi elimde daha önceden bir reçete örneği vardı, onu gösterdim. O da dedi ki sistem değişti. Artık bu şekilde yazılmıyor. Yeni şekilde nasıl yazıldığını sen bana bulabilirsen ben sana reçete yazarım. Ben de dedim ki ben nereden <laughs> bulabilirim bunu? Zaten sabah endokrine gittim, o yazmadı. Sağlık ocağında yazdır dedi. Şimdi siz de bana başkasına yazdır diyorsunuz. Hani ben nerede yazdırabilirim bunu dedim. Bana işte özel hastaneye git, orada yazdır. Elinde bir tane örnek olsun. Ondan sonra ben burada sana yazarım falan filan dedi. Üç ay sonra. Ee, ben de yani ister istemez gitmek istemedim. Çünkü neden? Zaten sabah bir endokrin doktoruna gitmişim. Öğleden sonra bir sağlık <laughs> ocağına gitmişim. Bir de akşamüstü neden başka bir özel hastaneye gideyim ki ona muayene ücreti vereyim. Sırf, sırf senin yazamadığın reçeteyi yazsın diye. Anlamadım her neyse. Sonra böyle biraz dertlendim. Medikalcimi aradım, işte ona dedim böyle böyle nasıl yazılıyor reçete, siz biliyor musunuz? Çünkü sonuçta onlara sürekli reçete örneği gidiyordur. Onlar da yardımcı olamadı. Reçeteleri gösteremeyeceklerini söyledi. E ben böyle kaldım ortada. Reçete yazdıramıyorum. Çünkü ya diyor ki buna git özel, özelde yazdır diyor resmen bana. En son benim eczacım çok sağ olsun. Gerçekten bana çok yardım ediyor bu ilaç, rapor, reçete konularında. Sonra ben yine eczacıma gittim. Dedim böyle böyle bir sorun var, sen biliyor musun nasıl yazıldığını? O da bilmiyormuş çünkü bu reçete eczanelerde kullanılan bir reçete değil. Sadece medikalcilere veriyoruz bu reçeteleri. Ee, o da bilmediğini söyledi ama araştırdı. İşte birkaç tane medikalci arkadaşını aradı, tanıdığı vesaire. Ve en son bulduğu reçetenin nasıl yazılması gerektiğini onu gitti kendisi doktora gösterdi. İşte bana reçetemi getirdi vesaire. Yani Burada asıl anlatmak istediğim şey, e, biz bu pompayı, sensörü, zaten sensörün reçeteyle hiçbir alakası yok. Orası da bambaşka saçma bir konu. E, biz bu pompayı, bu şeker ölçme aletlerini falan zaten zorunluluktan kullanıyoruz. E, hoşumuza gittiği için <laughs> kullanmıyoruz yani bunları. Ve bunları kullanmak için zaten çok ciddi ücretler ödüyoruz. Hani benim Accu-Chek'ten Optima'ya geçme sebebimin en baştaki sebebi zaten ücreti. İşimizi kolaylaştırmak gerekirken bu en azından ilaçlarımızı, işte kullandığımız aletleri alırken biraz daha işimizin kolaylaşması gerektiğini düşünüyorum. Sürekli reçete rapor yazdırmak için zorlanmak bence çok saçma bir şey. Ee, ve sadece benim için değil, hani tanıdığı doktoru olan, sürekli aynı doktoru yıllardır yazdıran insanlar için konuşmuyorum. Ee, onlar artık çünkü tekrar tekrar uğraşmıyordur. Ama her seferinde farklı bir doktora yazdırmak zorunda kalıyorsanız benim gibi. Çünkü aynı doktora randevu bulamıyorum bu arada. Bulabilsem ona gideceğim. Bir de zorlaştıran şeyler var açıkçası. Ee, ben de bundan biraz şikayetçiyim. <laughs> Bunu anlatmak istedim. Instagram'dan da birkaç kişi söyledi, hani ben de zorlanıyorum vesaire gibisinden. Öyle içimi dökmek istedim. Hem de yeni şeker ölçme aletimi <laughs> göstermek istedim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz zorlanıyor musunuz? Yoksa sizin için kolay bir şey mi? Eskiden benim için de kolaydı bu arada. Çünkü e, sağlık ocağındaki aile hekimim zaten üst komşumuzdu. O yüzden yanlış reçete vesaire yazıldığında çok kolay değiştirtebiliyorduk. Ama şu anki doktorumu zaten hani sadece reçete yazdırmak için görüyorum. Onun dışında yine randevusuz gidemiyorum vesaire. Böyle hep bir arada zorluk varmış gibi. Bu kadar da böyle size anlatmak istedim. Yeni şeker ölçme aletimi göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Benim amacım burada diyabetli insanlarla bir bağlantı kurabilmek, diyabetli insanlara ulaşabilmek. O yüzden böyle arada başıma gelen şeyleri de anlatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.